Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de düğmeye basma oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Pop-Up King, yani anlayacağınız Selim Uras var arkadaşlar. Hadi bakalım. Pop-Up King dedim ya arkadaşlar. Hop.
Geldi. Burada.
Nasıl? Sen hangi ara geldin?
Ne? Sen öldün mü?
Hı hı, yanındayım ya. <laughs> Arkadaşlar.
Birlikte çakırı yapalım.
Öyle. Ha arkadaşlar, hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. üç saniye içinde atla. Hop, ben atladım ama. Neyse. Hop, ben basacağım, ben basacağım.
Kesilmiş kesildi.
Üstüme aç.
Yes.
Dur, yukarıda puan var.
Nereye nereye?
Benim on yedi puanım var.
Benim yüz doksan. Nerede?
yüz doksan mı?
Ne?
Ha, şuradan da aldım yani. Neyse.
Çok kolay.
Bas. Ha.
Bundaydım lan öyle.
Aynen, illa ki işte.
Kötü bir Evet.
Ha arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor ya. Ben bazen böyle yapıyorum.
Ya öldüm.
Sanki devmiş gibi.
Ne?
Arkadaşlar. Devmiş gibi yapıyorum ya. Ha arkadaşlar, ben telefondan oynadığım için böyle şey yapıyorum.
Ne? Şu tabletten oynarsan.
Hı hı. Hop. Altı. Lan neden az önce klavye var? Mouse vardı. Hı.
Hop.
Hop.
Bekleyeceğim ki burada.
Ha? Birazcık yaklaş.
Hop. Ya kaçtı.
Ha. Dikkat edin.
Dikkat et.
Ha şey. Burada, burada durursak tabii dikkat. Yani bir şey olmaz.
Aa.
Şuradan mağazada ne alabiliriz? Arkadaşlar, amacımız mağazada şu halıyı almak. İstediğini alacağız. Hayır. Düşüyordum.
Tekrar.
Düştüm.
Aa.
Lan zıplama yokmuş. Ben bunda zıplama var sandım.
Ha. Ha.
Atlayalım.
Ama adamlar nasıl uçuyor?
Ben de sen uçuyorsun. Ha, anladım.
Çok zıplıyorsun ya.
Hop. Zıplanmıyor ki.
Evet. Aa!
Oy, son anda. Son anda kazandık ya.
Kutu benim de yok.
Kutu mu? Ha. beş T L aldım ya.
Yok, başka bir şey mi?
Arkadaşlar sıradaki hangi oyunu oynayalım arkadaşlar? Yani yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu oynayalım.
Yani bize göre her şey fark etmez. Değil.
Hı hı. Sonra. Ben de neyin sonuna ulaşacağım ya. Ne? Ay.
Ah.
Aa, öldüm.
Ben öyle. Ah.
Sen öldün, birisi kazandı.
Benim, ben ölmem bu kadar mı nadir?
<laughs> Nadir demeyelim de güzel. Evet. Ama aslında tövbe tövbe niye öyle diyoruz ki? Hop. Hop. Aa, son anda.
Sobur mu? Telefonun adı Sobur. Ay.
Vasilisa sabır. <laughs> Vasilisa sabır.
<laughs> Ya bu kadar kolay şeyi geçemiyor.
Hı.
Ay.
Burada kasılıyor falan. Ne? Ay. Bak bu çok zor.
Ya bu çok zor. Abi.
Ben şunu şöyle.
Bay bay.
Ay aslında böyle daha çok zor.
Ben sana öyle mi?
Ha. Arkadaşlar. Şöyle. Aha klavye işareti var. Bakın görüyorsunuz değil mi?
Aa, ee, hani.
Neden böyle? Bende yok normal.
Sen klavyeden oynamıyorsun ki.
Aynen. Ya da mouse'la.
Ben de o hiç yok. Video çektiğin için.
Hı hı.
Oyun videosunda sanırım böyle oluyor. Değil.
Ya da hep. Aa bak yine var işte ya.
Ben sanki bir şey. Aa!
Uzaydayız.
Uzaydan ayrılmayın.
Dünyaya gidebiliyoruz mu? Ha şuraymış. Orası dünya bile değil. Hop.
Büyük bir taş var.
Hayır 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 düşüyor.
Yani.
Ben de şimdi. Uzaydayız.
Ha gene olacak.
Evet. Nerede zannettin?
Ben yazıyorum. Ha.
Pizzayı doğru eve teslim.
kırk iki. kırk iki var mı kırk iki?
Üç. Üç. Üç var mı?
kırk iki. kırk iki.
Arkadaşlar ben hep...
Burada üç var. Tam yanındasın.
Hani... Hani... Tek ben mi körüm?
Bak.
Nerede? Ha.
kırk iki, kırk iki yapacağım.
<laughs> kırk iki, kırk iki.
kırk iki, kırk üç ne ya? Tam yan yana gelmişiz.
Oy. Önce kavayı hadi. Aha aha şurada yok.
Ben attım ki.
İşi havai fişek zannediyorum.
No.
Aha şurada.
Sen patlatıyor.
Yes. Aa, bunu hep mi yapıyorum?
Kalmadı ki havai fişek. Havai fişek kalmadı. Bir.
Kalması lazım. Ben daha bir tane.
Ben de. Her şeyimiz aynısı. Değil.
Hmm.
Bakalım. Hatta ikimiz de kırk iki, üç yan yana.
Hmm.
He, sonunda buldum.
Hayır, hayır, başkası alacak.
Yes, buldum aldım. Yeah.
Ben şu çatıya çıkacağım. Arkadaşlar merdiveni görmemiş.
O hava altta saklanıyor. Havai fişek. Hayır.
Hı.
Al şuradan şuraya. Parkur mu yapıyoruz?
Aa burada. Yes.
Parkur oynayalım mı?
Park. Bilmem.
Hani şey vardı, evden eve atlama.
Şimdi hmm.
Değil mi?
Son bir tur daha bunu oynayalım.
Ne?
Bu ne lan, bu ilk defa. Ha.
Ne?
Ya bir de şey yok ya. O, hmm.
Ha.
Bir de zıplamak yasak. Ha, anladım ben mantığı.
Ha, ay öldüm. Öldüm. Yok yemedi.
Öyle.
Hayır. Bak. Hayır.
Ben geçtim. Biz kendimiz gitmeye çalışmayacağız. O bizi götürecek. Hmm, ben ona kaldım.
Ne?
Hadi bakalım şimdi parkur adlı oyunu. Hı?
Bu ara ben oynayamayabilirim.
Niye?
Ha? Ben bu hesaptan yeni
Ha, ben de ama.
Ne?
Ben de. Neyse.
Başka oyun.
Ne oynayalım bakalım. Arkadaşlar ne oynayalım? Doors.
Biz onu kaç kere bitirdik. Sen on falan.
Aynen Doors. on iki kez bitirdim arkadaşlar. İsterseniz yalan deyin ama ben gerçek bitirdim.
Ama o bizim tablette var.
Yani tabletten işte.
Ben bunda hiç doğru
Aynen. Bakalım telefondan
Ben de yüklenmiyor ki.
bilmem Doors'a bir girdim. Heh. Hı.
Hatırlıyorum.
Biliyorum biliyorum.
Ne?
Aa şey yazı çıktı da. Şey tabi grafikleri düşüreceğim.
Aa, ayağımı vurdu.
Grafikler. Grafiği artıramıyoruz zaten.
Ha, nereye gidelim? İki kişilik. Kolay.
Hı.
Hadi.
Lan. Ee, donuyor. Fena donuyor.
Ben de üç lan.
Heh tamam şimdi.
Şu, şu iki.
Aynen. Hop hadi.
Yes.
Bakalım ilk oynayışımızda bitirebileceğiz.
Evet.
Birazcık uzun sürüyor arkadaşlar.
Geldik.
Benimki birazcık uzun sürüyor arkadaşlar.
Ha, geldik. Sen yoksun.
Ben çünkü gelim.
Ben geldim.
Heh, evet. Evet.
Evet. Anahtar.
Bunda hoş geldin diyor da biz bunu çoktan bitirmişiz.
Dur.
Sen şöyle bakalım.
Biz bunu hoş geldin demeye gerek yok.
Aynen. Zaten.
Kaç kere hoş geldin ne dedi?
Diyor aslında üç kez. Ay.
Dur, bunda ses açılmalı.
Aa, aynen. Ses kısmıştık ya. Biz yaptım. Çünkü Doors'un sesini.
Dur.
Evet. Russian.
Dur.
Dur. Tamam hadi gel.
Bunu dedim ben.
Ben de. Merhaba. Uzun zamandır oynuyorum.
Aman.
Sen al.
Allah. Ne yapıyorsun?
Sen falan kaç?
Oo, on.
On.
Şimdi yirmi.
Benim yirmi beş. Arkadaşlar ışıklar bir gidiyor gidiyor. Ha, bakma.
Bakmadım.
Ben azıcık baktım ama. Yok bakma.
Dur.
Allah. Orada mıydı sen?
Ha.
Hadi gel gidelim bu odaya. Ne?
Şu. Ha ben burayı çok seviyorum.
Ama bazen hiçbir şey çıkmıyor. Hayır. Bunun gibi.
Hatırladın mı? Burada zor mod vardı o kadar.
Ama zor, aşırı zor. Bu arada arkadaşlar ilk defa telefondan Doors oynuyorum.
Güzel. Ben ilk defa telefondan yapıyorum.
Yok, önceden de oynadım.
Yani. Ama az.
Evet.
Para para.
Ya ben alayım, benim param yirmi beş.
Benimki yüz yetmiş beş.
Sen şuraya bak, ben de buraya bak.
Ha burada gelebilir. Ambush. Değil mi?
Ben bu ya da rush gelirse saklanırız.
Em, ama ambush çok zordu, hatırladın mı? Bunda acaba şey var mı?
Ne? Allah.
Hala. Ka dolaba girdiğimizde bizi atıyor ya bir cevap. Ben Aa, anahtar buldum.
Tamam, hemen açma sadece. Şu an loot.
Bara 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 bara.
Hı.
Kalem ne alaka ama?
Bilmem.
Ne ha nereye bakarsak orada para çıkıyor.
Ben neden yani dolapları açmaya çalışırken yatağa geliyor?
Var ya, son, son oda seninle.
Hadi.
Yok tabii beni öğrettin ama. Ha on iki balonla geliyorlar.
Hı.
Hatırladın mı?
Hı hı. Dolaba yak. Hı, dolap.
Aha. Dur.
Saklandık. Hemen.
Tamam.
Saklandık. Yes.
Sesi fullledim ya, çok kötü.
Aynen. Hadi gel. Bakalım arkadaşlar, ilk oynayışımızda ee, şey olacak.
Aslında ilk telefonda.
Aa, bu aynen.
Video.
Bakalım ilk e, telefondan bunu oynayışımızda.
Ama ben sonda çok zorlanıyorum. Sonda ben saklanıyorum sen.
Aynen ya, sen saklanıyorsun, her işi ben al.
Evet. Dur, hangi kapı?
İki tane kapı. on yedi, on sekiz.
Dur.
on yedi.
Dur.
on yedi, on sekizden Selim Uras.
Ne?
Ya.
He. Yuh ya.
Ha bak. Pıst gelebilir.
Yani.
Hı hı. yirmi beşte mi öyle bir şeyle Seek geliyor.
Evet.
Ha çakmak.
Yes. Al.
Oldu. Sana söyleyene kadar yanlışlıkla aldım.
YouTuber mısın sen onu? Hı.
Hı. Hı. Hadi. Hangi oda? yirmi dört, yirmi beşte.
Kaç?
yirmi beşte.
yirmi beş.
Hı hı. Hangisinde şey geliyordu sen?
yirmi beş. otuz.
otuz değil mi?
otuz beş falan.
Şu uzun bir koridorda geliyor.
Ha.
Ha. Tamam, artık buradan sonra rush gelmez.
Burada rahatız.
Bak bu bilgisayarda
Ha o da. Ne oldu?
rush bilgisayarlarda tablolarda göz oluyor ya.
Aha.
Bunlar hareket ediyor.
Evet.
Anahtarı buldun mu?
Hı hı.
Hı.
Aha.
Dur, bekle.
Hey.
Dur hemen gitme.
Ne?
Ben içeride. Hı, hı.
Ha.
Hazır olun. Benim benim. Üç, iki.
Tı. Eskiden bunun başlangıcı çok kötüydü.
Evet. Evet ya, bunu duydum.
Ha?
Allah. Ayağa kalk. Evet. Allah ayağa kalkın. Zaten tam şurada. Küçük bebeği
Çünkü çok güzel. Eskiden adam yok.
Ha? Aa, öldüm arkadaşlar.
Ne? İlk denemede.
Çünkü e, kalkamadım. Basıyorum basıyorum onu.
Ben de. Ama ben geçtim. Bay bay.
Tamam.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar video on sekiz dakika olmuş. Videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar.
Sonra yine Doors videosu çekelim.
Yani başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.